Maydanozda ilaç da yok, gübre de yok. Su da yok, su. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah. İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok su. Maydanozda su da yok. Yağmur suyuna yetişiyor maşallah.
Onlar ne bilsin, onlar Suriye ya.
Ha?
Ne bilecek onlar Suriye?
Bilir ya.
Bilmez.
Bilmez misiniz? Bilirler ya.
Bilmez bilmez. İlhane ne bilsin?
Maydanozu bilmez misiniz? Bilirler, niye bilmesinler ya?
Bunu bacı maydanoz beş lira.
İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor.
Azıcık bana dindi mi ne bire?
He, dindi dindi. Pazar bitti zaten kalan ya. Değil mi?
Gitti bana bire. Bunu yemek yaptı öyle yiyin bire. Göğ soğan, yeşil soğan gibi orta.
Bak ilaç o ilaç.
Organik.
Organik değil, doğal doğal.
Ayda sana da susuz, gübresiz nasıl yetiştiriyor maşallah ya. Hız verici Allah.
Abi Allah yağmurla veriyor işte. İçinde, içinde üre gübresi var, nitrat var, fosfor var.
E ulan. Bak.
Ne ararsan var. <laughs> Yağmur suyunda değil mi?
He.
<laughs> Biçiyorum biçiyorum geri çoğalıyor maşallah. Allah veriyor yani.
İşte bir geri şunlarmış.
<laughs> İlaç da yok, gübre de yok. Su da yok su. Yağmur suyuna yetişiyor. <laughs> Dinliyorum dinliyorum.
Ne diyorsun desene bir ulan ona.
Yağmur suyuna yetişiyor maşallah.
He. Ne demek istediği değil.
<laughs>